Aylar sonra Skibidi Toilet'e ilk kez yedi saat geç tepki veriyorum. Biliyorsunuz yedi günde video atamadım bu hafta. Yorucu bir haftaydı. Baba yorgun. Komutan yoruldu. Biz tepki atmayınca bütün Türkiye Skibidi Toilet tepki videosu çekmiş ama yine bu videonun sizler sayesinde Türkiye'nin en fazla izlenen tepki videosu olacağına eminim. Çünkü sizler komutanı asla yalnız bırakmazsınız. Ve sonunda Skibidi Toilet bölüm altmış yedi part dört geldi. Heyecanlıyım. Telefonda yirmi yedi cevapsız arama, Instagram'da yüzlerce D M, YouTube'da sadece Skibidi Toilet bölüm altmış yedi part dört geldi çek diye beş bin beş yüze yakın yorum gelmiş. Sadece birkaç saat içinde. Sonunda uyandım ve sabahın dördünde Skibidi Toilet bölüm altmış yedi part dört izliyoruz. Neler olacak? Merak ediyorum. En son T V Titan Man bilim adamı Skibidi Toilet'ın içinden geçmişti. Yorumlara bakmadım bile, izlememeye çalıştım. Merak ediyorum ne olacak? Şok edici şeyler olacak mı? O lensini verdi uzun zaman sonra etkilenmemesi için, çünkü T V Titan Man güç mü kullanacak? Orada bir şey değil, onun teori videosuna bakacağız. on sekiz çift sıfırda her zaman gibi teori videosu gelecek. What the fuck? Boss Skibidi Toilet klon ordusu mu gelmiş? Ve bir tanesi deli gibi upgrade almış. O zaman bilim adamı Skibidi Toilet'ın ölmediğini buradan anlıyoruz. Bu nasıl bölüm oğlum? Hiç beklenmeyen bir şeydi. Oha! Dafuk gözüktü yeşil. Gerçek bilim adamı Skibidi Toilet burada galiba. Uzun zaman sonra Dafuk'u resmen gördük. Ve bir dakika, ben burayı tekrar saracağım. Bir dakika, ilk kez tekrar sarıyorum bir tepki videosunda. Nereye bakarken gördü? P O V kameraman ekranında gözüktü Dafuk ilk kez. Hikaye açılacak demiştim. Açıldıkça R G B, R G B teorisini açmaya devam edeceğiz. Çok az kaldı arkadaşlar. yetmişinci bölümde. Yüksek ihtimal bir sonraki sezonun finalinde Dafuk'u göreceğiz. Hatta gördük artık, hikaye dahil oluşunu göreceğiz derken o mağaraya mı girdi? Bir dakika, tekrar geri döneceğim. Tamam, teori videosunda normalde bunları yapmamam lazım fakat evet, oraya girdi. Bilim adamı Skibidi Toilet'in inine mi girdik? Oha, girmeyi başardık inlerine. Speakerman de geldi, bir dakika. Bilim adamı Skibidi Toilet kaçtı. Oğlum bu nasıl bölüm? Laboratuvara girdik sonunda ve Dafuk'u da gördük. Plungerman de burada, alfa kameraman. İçeride çok güçlü bir isim var. Bir ses geliyor içeriden. Skibidi skibidi. İşte bu. Oo. O ablem bir ablem benziyordu. Bir dakika. Hayda. Manyak bir bölümdü. Tekrar bir yer eskisi gibi düzenli gelmeye devam edecek bu hafta. Kedilerle uğraşıyorduk. Bir tane sokak kedisinin tedavisini üstlendim ve onlarla uğraşıyordum. Zor bir haftaydı. Ama toparlıyorum. Biraz yorucu bir haftaydı. Toparlayacağız, merak etmeyin, buradayız. Komutan burada arkadaşlar. Orduyu asla yalnız bırakmam. Mükemmel bir bölümdü. Bugün on sekiz çift sıfırda teori videosu gelecek. Her zamanki gibi kendi saatimizde bugün on sekiz çift sıfırda teori videosu gelecek. Teori videosu gelir gelmez anında haberdar olmak için aşağıdaki abone ol butonuna basmayı sakın unutmayın.